Evet sevgili gençler, dairedealan 3. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde öğretici güzel sorular çözerek konumuzu pekiştireceğiz. Soruların tanıdık hale gelebilmesi için bol soru çözmeliyiz. Birlikte başladığımız dairedealan yolculuğunda sizler de artık iyi hale gelmeye başladınız. Evet, hazır mısınız? Kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Evet sevgili gençler, ilk sorumuza bakalım. Bize neler vermiş? ABCD dikdörtgeni demiş, ile demiş B merkezli 4'te 1 daire çizilmiştir demiş. Evet arkadaşlar, burada bir dikdörtgen görüyorsunuz. Bir de çeyrek daire görüyorsunuz. Başka bakalım ne demiş? EA demiş 2 santimetre demiş. Evet, EA 2 santimetre, AB 4 santimetre. Bunları şeklimize yazmış. Bize diyor ki S1 eksi S2 kaç santimetre karedir demiş. Evet, bunların farkını sormuş. Bu taralı alanların farkını bulacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir düşünün. Şimdi burada sizce S1 ve S2'yi düşünsek bunların bir isimleri var mı? Evet arkadaşlar, buradakilerin isimleri yok. O yüzden bunları tek tek bulmaya çalışırsak çok zorlanırız. Hedefimiz şu olmalıdır. Kendisi de burada bahsetmiş zaten. Burada tanıdık şekiller var mı diye bakacaksınız. Bakın ne demiş? Dikdörtgen var. İpucu da var yani. Dikdörtgeni görmeye çalışacaksınız. Onu ifade etmeye çalışacağız. Başka ne var? Bakın çeyrek dairemiz var. Evet, bunları şimdi biz ifade etmeye çalışalım. Bakalım S1 eksi S2 gelecek mi? Mesela çeyrek daireyi yazmak istediğimizde biz buraya A dediğimizde A artı S1 ifadesi çeyrek daireyi anlatır bize. Bunu bir hesaplamaya çalışacağız. Sonra dikdörtgeni söylemeye çalışın bakın. O nedir? O da A artı S2'dir. A artı S2. Evet, bu ifadeleri düşündüğümüz zaman biz bunların farkını aldığımızda S1 eksi S2'ye geçeceğiz. Yani S1 ve S2'yi bulmayacağız. Böyle taraf tarafa çıkartarak sonuca gitmeye çalışacağız. O zaman biz ilk önce A artı S1 dediğimiz ifade çeyrek daireyi yazalım. A artı S1 çeyrek daire dediği için pi r kare bölü 4 kullanacağız. Çeyrek demek 4'te 1 demekti. Bakın yarıçapını arkadaşlar neymiş? 6. Yerine yazarsak pi çarpı 6'nın karesi bölü 4. Yani yukarıya bakarsak 36 yapar. 36 bölü 4'ten de 9 pi buluruz. Birinci ifademiz 9 pi'ymiş. Hemen diğerine bakıyoruz. O da dikdörtgendi. Dikdörtgenin alanı için kenarlarına bakmak lazım. Bakın bir kenarımız 4. Diğer kenarımız belli değil gibi ama aslında bu da bizim çeyrek orada dairemizin yarıçapıdır. O neydi? 6 idi. Yani aslında burası da 6. Demek ki o dikdörtgenimizin alanını söylemek istersek de A artı S2'yi 4 ile 6'yı çarparız. 4 ile 6'yı çarparsanız 24 olacaktır. Biz bunları taraf tarafa çıkarttığımız zaman artık hedefimize ulaşacağız. Evet, A'dan A'yı çıkarsak kaybolacaktır. S1'den S2'yi çıkarsak bu görüntü oluşur. Burada da sağ tarafta çıkartma yaparsak cevabımız 9pi eksi 24 olacaktır. Bakıyoruz, cevabımız D şıkkıymış.
Evet sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bir bakalım bize neler vermiş. ABC bir dik üçgen demiş. Evet. AB diktir BC demiş. Yani şuranın 90 derece olduğunu söylemeye çalışmış. ACB 30 derece demiş. Evet, şu şekilde görüyoruz. AB 6 santimetre. Onu da şeklimize yazmış. Demiş ki yukarıdaki şekilde A ve C merkezli daire dilimleri E noktasında teğettir demiş. Evet, burada teğet olduklarını söylemiş. Şurasının merkezi olduğunu söylüyor. Buranın merkezi olduğunu söylüyor. Buna göre demiş taralı alan demiş kaç santimetre karedir demiş. Evet arkadaşlar, yine şeklimizde baktığımız zaman o taralı kısmı kötü olduğu için direkt ona yoğunlaşmıyoruz. Biz görebildiğimiz yerlere isimlendirmeye çalışacağız. Onların üzerinden gideceğiz. Mesela baktığımız zaman biz şuradaki A olsa, burası B olsa ve şurası C olsa diye başlangıç yapsak. Hedefimiz C. C'ye ulaşmak için nasıl bir yol izleriz? Şöyle bir düşünün. Burada mesela bir üçgen var. Görebiliyorsanız şöyle bir bakın. Üçgenimizi gördüğümüz zaman ne var burada? A artı B artı C var diyebiliriz. Evet, biz bu ifadeden o zaman neyi bulacağız? A artı B toplamını bulup A artı B toplamını bulup bunları çıkartmamız lazım. Bunları çıkartarak C'ye ulaşacağız. Evet, hedefimiz belli arkadaşlar. Bu A artı B artı C üçgen olduğu için ilk önce bir üçgenimize yoğunlaşalım. Nereleri bulabiliriz? Bakın orada 30 derece görüyorsunuz. O zaman üçgenimize baktığımız zaman 30 derece ise burası 90 derece ise iç açılar toplamından burayı 60 derece bulabilirsiniz. 30 60 90 üçgeni çıktı ortaya. Bunu kullanmaya çalışalım. Bakın 30'un karşısında ne görüyorsunuz? 6. O zaman 90'ın karşısında ne olacaktır? 12 olacaktır. Buraya 12 diyebiliriz. Ve bir taraftan da bizim şu A dediğimiz ifade merkezde hatırlarsanız. O merkezse o zaman AB dediğimiz 6 dediğimiz yarıçaptır. Başka AE de yarıçaptır. Yani şuraya da 6 diyebiliriz. Dolayısıyla 12'den 6 çıkarttığımız zaman buraya da 6 diyebiliyoruz. Bu ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bakın C merkezlinin de yarıçapı 6. Bunu bu şekilde düşüneceğiz. Şimdi bu üçgenimizde 30'un karşısında 6 vardı. Bir de 60'ın karşısını söyleyelim. 60'ın karşısına bakarsanız da şurası 6 kök 3 olacaktır. Şimdi o zaman biz ne yapacağız? Baktığımız zaman hedefimiz neydi? A artı B artı C üçgeni bulmaktı. Üçgenimiz dik üçgen. Dik üçgenin alanı nasıl bulunurdu? Dik kenarlar çarpımının yarısıydı. Evet, hemen yazıyoruz. Dik kenarlar çarpımının yarısı. Bu ifadeye baktığınız zaman 6 kere 6 36, 36'yı 2'ye bölseniz 18 kök 3 bulursunuz. Evet, üçgenimiz 18 kök 3'müş. Şimdi yeni hedefimiz nedir? A ve B'nin toplamını bulmak. Şimdi burada aslında arkadaşlar şanslıyız. Biraz dikkatli bakarsanız buradaki A dediğimiz daire diliminin yarıçapı da 6'dır. B dediğimizin de yarıçapı 6'dır. Yarıçapları aynı geldiği için tek tek ayrı ayrı bulmamıza gerek yok. Biz direkt A artı B ifadesini tek bir daire dilimi olarak düşünebiliriz. Burası 60 derece, burası 30 derece. Toplam 90 derecelik daire dilimi olarak düşünebiliriz. O zaman yazıyorum pi r kare çarpı 90 bölü 360. Bunu yapabilmemin sebebi, tekrar söylüyoruz arkadaşlar, yarıçapları aynı. O yüzden birlikte düşünebiliyoruz.
Uyguladığımızda yarıçapımız 6 idi. O zaman pi çarpı 6'nın karesi. Şuradaki 90 bölü 360 ifadesini de sadeleştirebilirsiniz. Orada 90'a böldüğümüz zaman 1 olur. Şurayı 90'a bölsek 4 olur. Çarpı 1 bölü 4. Bu işleme baktığımızda 6'nın karesi 36. 36'yı 4'e bölerseniz burayı da 9pi bulabilirsiniz. O zaman A artı B ifadesi de 9pi ise biz taraf tarafa çıkartalım. A'dan A'yı çıkarttık kaybolur. B'den B'yi çıkarttık kayboldu. C ifadesinin karşılığı evet neymiş? 18 kök 3 eksi 9pi'ymiş. Evet, bu ifademizde baktığımız zaman parantezi almış olabilir. Evet, 9 parantezini alırsak 9 parantezinde 2 kök 3 eksi pi olarak görürüz. Evet, cevabımız E şıkkıymış arkadaşlar. Şurada 9 birazcık görünmez olmuş ama cevabımız budur. Evet sevgili gençler, kaliteli sorular çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü örneğimizdeyiz. Şöyle bir bakalım bize neler vermiş. O merkezli dairenin yarıçapı 6 cm demiş. Evet, o zaman şuraya biz de 6 yazalım. Bize başka ne demiş? ABO 15 derece demiş. Evet, bakın burası 15 dereceymiş. Başka ne diyor? AB ile BC birbirine eşit demiş. Bakın arkadaşlar, bu kirişle bu kirişimiz birbirine eşitmiş. Tamam, başka neler söylemiş bize? Taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir demiş. Evet, hedefimiz bunları bulmak. Baktığımız zaman buradaki ifadelerden bir tanesi üçgen, bir tanesi de baktığımız zaman daire parçası. Farklı yerlerde duruyorlar arkadaşlar. Bunları bir araya getirmeye çalışacağız. Ayrı ayrı bulmayacağız. Evet, bakın şöyle A ve B'yi bu şekilde işaretledim. Hedefimiz belli. A artı B'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi burada yarıçaplardan birazcık faydalanacağız. Baktığımız zaman kendimiz bir yarıçap çizmek istersek. Evet, bakın ne yapmış kendisi? OB yarıçapını çizmiş. Çember üzerine gitmiş. OC çember üzerine gitmiş. O zaman siz de yarıçap çizecekseniz OA'yı çizmelisiniz. Çember üzerine gidiyorsunuz. Ve bunu düşündüğümüz zaman oraya da yarıçaplarımız 6 olduğu için 6 yazabiliriz arkadaşlar. Burası 6'ymış. Şurası da 6'ymış. Buradan baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın şuradaki üçgenimizde 6, 6 ve çift çizgi görüyorsunuz. 6, 6 ve çift çizgi görüyorsunuz. Yani şu iki üçgen birbirinin eşidir arkadaşlar. İlla biz burada B'yi buradan bulmamıza gerek yok. Burayı da bulsak olur. Yani şu anda baktığımız zaman A artı B ifadesini arıyorduk. Biz onu şuradaki daire diliminden bulacağız arkadaşlar. Evet. O zaman daire dilimine geçebilmek için yarıçapımız var. Bir de açımızı bulmamız lazım. Şuradaki açıyı elde etmeye çalışalım. O zaman bu ikizkenar olduğu için şöyle düşünün. 6'nın karşısında 15 varsa diğer 6'nın karşısında 15 derece olacaktır. Bu iki 15 dereceyi topladığımız zaman 30 derece yapar. 180'den çıkarttığımız zaman şuradaki açımızı biz 150 derece diye düşünebiliriz arkadaşlar. Burası 150 dereceymiş. O zaman biz buradan şimdi artık daire diliminin alanını yazalım. Evet, A artı B dediğimiz daire diliminin alanı.
Neydi? Pi r kare çarpı alfa bölü 360'tı. Alfa dediğimiz ifade de burada 150 gözüküyor arkadaşlar. 150 bölü 360. Evet. Bu ifademizde yarıçapımız neydi? 6 idi. Yerine yazarsak pi çarpı 6'nın karesi 36 demektir. Çarpı 150 bölü 360. Buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın şuradan birer tane sıfır gönderebilirsiniz. Aynı zamanda şu 36'lar da giderler. O zaman ifademizin karşılığı 15 pi'ymiş. Zaten biz ne arıyorduk? A artı B'yi arıyorduk. O zaman cevabımız D şıkkı diyebiliriz. Evet sevgili gençler, geldik dördüncü örneğimize. Şöyle bir bakalım bize neler vermiş. O1, O2, O3 merkezli eş dairelerin yarıçapları demiş. Evet bakın bu dairelerimize baktığımız zaman eş olduğunu söylemiş. Ve yarıçaplarının da 5 santimetre olduğunu söylemiş. Buna göre demiş taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir demiş. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman buradaki şekillerimiz görüntü olarak da size aslında böyle simetrik gibi gözüküyordur. Evet doğru görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çemberlerimiz eş olduğu için buradaki alanlarımız birbirinin aynısıdır. Biz ne yapacağız? Bir tanesini bulacağız. 3 ile çarpmaya çalışacağız. Evet şimdi gelin birlikte buradaki alanlardan bir tanesini nasıl bulacağız söylemeye çalışalım. Baktığımız zaman merkezleri ve yarıçapları kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. O1 merkezinden başlarsak mesela O1'den biz yarıçap çizmek istediğimizde şöyle bir tane çizebiliriz. Başka şunu da çizebiliriz. Bunlar 5 santimetreymiş arkadaşlar. Şimdi bunlar eş çember olduğu için O2'den de biz yarıçap çizebiliriz. O2'den de yarıçap çizmek istersek şöyle bir tane çizebiliriz. Evet. Biz bir tane alanımızı bulacağız. Bunu 3 ile çarpacağız. Bunlar çünkü simetrik olduğunu söyledik. Baktığımız zaman buradaki ifadeye arkadaşlar, orada yine küçük olan yerde de eşitlikleri görmeye çalışın. Mesela bakın bu kırmızı yarıçaplarımızın sınırladığı yerler. Biz buraya A dersek o zaman şurası da A olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde bakın şunun sınırladığı yerde A olacaktır. O kırmızıların sınırladıkları yerler aynıdır. Şurada B dediğiniz zaman siz o taralı kısmı bir yazmaya çalışın. Ne olacaktır? 2A artı B. Evet biz bunu bulmak istiyormuşuz. Ama biz bunu bu şekilde o haliyle tanıdık bir isim olmadığı için nereden bulmaya çalışacağız? Oraya biraz dikkatli bakın. Yine tanıdık bir ifademiz var orada bakın. Şöyle gördüğümüz zaman burası 2A artı B dediğimizde aynı ifadedir. Ama burası daha güzeldir. Neden? Çünkü burası şöyle dikkatli baktığınız zaman bir daire dilimidir arkadaşlar. Biz demek ki o kendisinin söylediği yeri bulmak yerine şuradaki alanı buraya taşıyoruz ve daire diliminin alanını bulacağız. Buradaki daire dilimi alanıysa formülümüz neydi? Pi r kare alfa bölü 360'tı. Bunu uygulayacağız. Ve açımız kaç derece diye düşünürseniz burası eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar buraya 60 diyebiliriz. Çünkü hepsi yarıçap. Hepsi 5. O yüzden eşkenar 60'tır burası. Hemen işlemimize baktığımız zaman pi diyoruz. Yarıçapımız 5'ti. 5'in karesini aldığımızda 25 olur. Çarpı açımız da 60 dereceydi. 60 bölü 360.
Evet, bu ifademizde 60'a bölersek 1 olur. Şurayı 60'a bölersek 6 olur. İfademiz 25 pi bölü 6 geldi. Tabii biz şu anda ne yaptık? Bir tanesini bulduk. O zaman tüm alanı bulursak, tüm taralı alanı düşünürsek bu ifademizin 3 katını almalıyız. 25 pi bölü 6 ifadesinin 3 katını aldığınız zaman burada da yine minik bir sadeleştirme yaparsak 3'e böldük 1 olur. 3'e böldük 2 olur. Cevabımız 25 bölü 2 12,5 pi'ymiş arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıymış. Evet, 5. örneğimizdeyiz. Bir bakalım neler vermiş bize. Şekilde 2 demiş. O1 ve O2 merkezli iki yarım daire demiş. A ve E noktalarında kesişiyor demiş. Evet, bakın şu noktada ve bu noktada kesişiyorlarmış. Şunlar yarım dairelerimiz bizim. Bir de karemiz varmış. Evet, kare şeklimizi de görüyoruz. Evet, başka ne demiş bize? DC4 demiş. Onu da şekilde görüyoruz. Ve diyor ki taralı alan kaç birim karedir demiş. Evet, taralı alanı bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar şunu düşünmelisiniz. Kare şekliyle bizim çemberlerimiz bir arada verilirse genelde simetrik şekiller olur. Bu simetrik şekilleri görmek için de biz burada karenin köşegenini çizmeliyiz. Evet, beraber karenin köşegenlerini çizmeye çalışırsak o dediğim simetrik şekilleri daha kolay göreceksiniz. Birini çizdim bakın. Diğerini de çizelim. Evet. Şimdi bu şeklimize bakalım. Orada isimlendirmeler yapalım. Çünkü o taralı alanı kendimiz direkt bulmamız kolay değildi. İsmini yoktu. İsmini söyleyemiyorduk. Ama şu an için baktığımız zaman şunları söyleyebiliriz. Bu görüntümüzde bizim kareyi düşünürsek şu parçaları birbirine eşittir. Bu dört parça köşegenler birbirini ortaladığı için birbirine eşittir. Ondan dolayı biz şunu söyleyebiliriz. Buradaki çizgimiz aynı zamanda bizim yarım dairemize göre bir kiriştir. Kirişe göre düşündüğümüz zaman şuradaki alana A dersek, o zaman bizim yine şuradan düşündüğümüz zaman şuradaki boşluk gibi gözüken yer yine aynı şekilde aynı uzunluk, aynı kiriş olduğu için yine A olacaktır. Aynı uzunluktaki kirişlerin sınırladığı alanlar birbirinin aynısıdır. Şuraya da B yazdığımız zaman taralı kısım aslında A artı B. A artı B ifadesini bulmak istiyoruz. Bu A artı B dediğimiz ifadeyi bakın şuradan da bulabilirsiniz. Şu üçgeni bulsak da olurmuş demek ki. Evet, biz o üçgene yoğunlaşalım. O üçgende neler söyleyebiliriz? Bakın köşegenlerin kesiştiği nokta olduğu için burasının 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Başka ne var elimizde bakın 4 vardı. O 4'ü bu tarafa alabiliriz. Ve burası 90 derece ve ikizkenar olduğu için buralara 45 diyebiliriz arkadaşlar. Evet, buralarda 45 derecedir. Dolayısıyla biz artık onun şu kırmızı olan kenarlarına geçebiliriz. Kırmızı olan kenarlarına geçerken de 45 45 90 üçgenini hatırlayın. 90'ın karşısında ne olurdu? Mesela A kök 2 olurdu ve 90'ın yanındaki dik kenarlarımızda A olurdu. Evet, burada A kök 2 dediğimiz ifade 4 olduğu için A kök 2 4 olduğundan dolayı her iki tarafı kök 2'ye böldüğünüz zaman siz buradan şunlar gidecektir. A ifadesini 4 bölü kök 2 yani 2 kök 2 bulursunuz.
Bizim hedefimiz neydi? Normalde taralı kısımdı. Onun yerine üçgeni bulsak da oluyordu. O zaman üçgenin alanını yazalım. Üçgenin alanı bakın dik üçgen olduğu için neydi? Dik kenarlar çarpımının yarısıydı. Bakın dik kenarlarımız A ve A. O zaman hemen yapıyorum. Şunu düşüneceğiz. 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 dik kenarları çarptık ve 2'ye böldük. Hemen buradan sadeleştirmenizi yaparsanız bakın şunlar kaybolacaktır. Şu kök 2 ile 2 kök 2'yi de çarparsak 4 olur arkadaşlar. Cevabımız B'ymiş. Evet sevgili gençler, geldik 6. örneğimize. Şöyle bir bakalım bize neler vermiş. Şekilde demiş O merkezli dairenin demiş içine demiş bir düzgün altıgen çizilmiştir demiş. Evet, bunu burada görüyoruz arkadaşlar. Başka ne varmış bakın. FE dediğimiz ifade 4 birimmiş. Evet, altıgenin kenarı da 4 birimmiş. Taralı alanlar toplamı kaç birim karedir? Evet, şöyle bir düşünün. Biz burada bu alanların hepsine nasıl ulaşabiliriz? Şimdi tek tek düşündüğümüz zaman bunlar tanıdık şekiller değiller. Ama olaya şöyle bakarsak biz daireden altıgeni çıkartırsak o zaman buradaki taralı alanlar kalmaz mı? Bunu düşünmeye çalışın arkadaşlar. Hedefimiz bu olacak. Biz ne yapacakmışız? Dairenin alanından düzgün altıgenin alanını çıkartacağız. O zaman ilk önce biz altıgene yoğunlaşalım. Bu altıgen dediğimiz şekil hatırlarsanız 6 tane eşkenar üçgenden oluşurdu. Evet, bunu gösterelim bir tekrardan hatırlamanız için arkadaşlar. Bakın şöyle köşegenlerini çizdiğimiz zaman biz uçurtma şeklinden de aklınızda kalabilir. 6 tane eşkenar üçgenden oluşurdu bizim altıgen dediğimiz. Evet, buradaki gördüğünüz üçgenlerin hepsi eşkenar üçgenmiş. O zaman biz buradaki açılarımıza 60'ar derece yazabiliriz. Evet, buralara 60 derece yazabiliriz ve eşkenar olduğu için kenarlarımızda 4 olacaktır. Yani o zaman biz yavaş yavaş başlayalım. Ne yapalım? İlk önce altıgenin alanını yazmaya çalışalım. Şu alanımız eşkenar üçgenin alanı, hatırlayın nasıl bulunurdu? Eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4 ile bulunurdu arkadaşlar. Evet, bir kenarını a diye düşünürsek o zaman yerine yazdığımız zaman 4'ün karesi 16 kök 3 bölü 4'ten 4 kök 3 buluruz. Bize ne lazım? 6 tanesi lazım. Altıgen olduğu için 6 tane üçgenimiz var. Bunu da 6 ile çarparsanız 24 kök 3. Evet. Şu an altıgenin alanını bulduk. Neydi hedefimiz bizim? Dairenin alanından altıgenin alanını çıkartmaktı. O zaman şimdi dairenin alanını yazalım. Dairenin alanı. Formülümüz neydi? Biliyoruz ki pi r kareydi. Evet, burada r'miz nedir diye düşünürseniz bakın şunlar r'dir. R'miz kaçmış? 4'müş. O zaman 4'ü yerine koyarsanız pi çarpı 4'ün karesi 16 yaptığı için 16 pi bulabiliriz. Artık o zaman cevabımızı söylüyoruz. Taralı alan diyelim. Taralı alanı bulmak için ne yapacaktık? Büyük olan dairenin alanından 16 pi'den çıkartıyoruz. Altıgenimizin alanı. Altıgenin alanı da 24 kök 3'tü.
Evet arkadaşlar, cevabımız demek ki 16 pi eksi 24 kök 3'müş. Cevabımız B şıkkıymış. Evet sevgili gençler, geldik son örneğimize. Şöyle bir bakalım bize neler vermiş. Şekildeki 2 santimetre yarıçaplı 5 tane eş çember birbirine ikişer ikişer teğettir demiş. Evet bakın bu çemberlerimiz eşmiş ve birbirine teğet olduğunu söylüyor. Evet şekilde görüyoruz bunu. Buna göre diyor taralı bölgenin çevresi kaç pi santimetredir demiş. Evet demek ki bakın farkındaysanız bu sefer alan sormamış bize. Çevre sormuş. Evet onu bir gösterelim. Bakın nereyi sormuş bize. Çevre dediği için etrafından dolanmalısınız. Bakın şuradaki bizim yay uzunluklarımızı hesaplamamızı bekliyor. Evet. Tabii bunları şimdi biz tek tek bulmamıza gerek yok. Şeklimize baktığımız zaman çemberlerimiz eş olduğu için biz hepsini birden bulabileceğiz. Nasıl yapacağız? Bu çemberlerimizi düşündüğümüz zaman bakın teğet kelimesi geçiyor. Bu ifade hep karşımıza geliyordu hatırlarsanız. Teğet olduğunda ne yapardık biz? Merkezleri birleştirirdik arkadaşlar. Evet şöyle merkezleri birleştiriyorsunuz. Şöyle merkezlerimizi birleştirdiğimiz zaman orada tanıdık bir şekil çıkacak. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Evet bakın merkezleri birleştiriyoruz. Evet buradaki kırmızı olan şeklimize baktığımız zaman bu bir düzgün beşgendir. Şöyle yarıçapları yazmaya başladığımız zaman bakın RR diye o zaman tüm kenarların aynı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Eş olan bu kenarlardan dolayı düzgün beşgen diyeceğiz şeklimize. Düzgün beşgeni düşündüğümüz zaman bir açısı kaç dereceydi? 108 dereceydi. Evet o zaman biz bunlardan bir tanesini bulup ondan sonra da 5 ile çarpabiliriz. Çünkü hepsinin açısı aynıdır arkadaşlar. Şu anda o zaman baktığımız zaman bizim yapmamız gereken yay uzunluğunu hesaplamak. O zaman o yaylardan bir tanesini düşündüğümüz zaman 2 pi r çarpı alfa bölü 360'ı yapacağız. Evet uygulayalım. 2 pi dedim. Yarıçapımız bakın 2'ymiş. 2'yi yazdım. Sonra alfa dediğimiz 108 dereceydi. 108 bölü 360. Evet bu ifademizi düşüneceğiz. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. Bakın buradaki 108 dediğimiz ifadeyi 36'ya bölsek 3 olur. 360'ı 36'ya bölsek 10 olacaktır. Yine aynı şekilde şurayı 2'ye böldüğümüzde 1, 10 sayısını 2'ye bölersek 5 olacaktır. 2 pi çarpı 3 de 6 pi bölü 5 bulacağız arkadaşlar. Şimdi bizim bu bulduğumuz tabii bir tane mavi olandır. Burada baktığınız zaman 5 tane parça olduğunu görüyorsunuz. O zaman tüm çevre diyelim biz. 6 pi bölü 5 dediğimiz ifadeyi 5 ile çarpıyoruz. O zaman bu 5'ler sadeleşir. 6 pi olur. Bize burada kaç pi diye sorduğu için direkt 6 diyoruz arkadaşlar. Cevap D şıkkıymış.
Evet sevgili gençler, dairede alan konusunda da sona yaklaştık. Öğrenmediğiniz sadece daire halkasının alanı kaldı. Bir sonraki dersimizde de daire halkasına yoğunlaşacağız. Kısa bir molanın ardından dairede alan son videosunda izleyerek konuya hakim olabilirsiniz. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bu eğitim çemberinin geliştirmesine destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.